Adı ITIR Çiçeği. 2021 yılının 101. tayı. Doğum tarihi 21 Nisan 2021. Babası Onur Kağan, annesi Yağız Efe. Bu tayımızın cidago yüksekliği 149 cm, göğüs çevresi 172 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır dişi tay olup Yağız Kağan isimli tayla ana baba 1, Kervantay, Onurlu Efe, Kelemer, Dumanoğlu, Olgun Alp, Adı Var, Bişkek Han, Atlas Çiçeği, Kral Onur ve Ulugöl isimli taylarla babadan, Siyah Üzüm ve Sayışman isimli taylarla anadan kardeştir.